Tekrar merhaba arkadaşlar. Kısa bir kesinti oldu. Kusura bakmayın. Bugünkü dersimizde, şimdiki dersimizde yani bu parçada size Unix ve C dilinin gelişimini anlatmak istiyorum. Ee, C dili Unix işletim sisteminin e, geliştirilmesi sırasında oluşturulmuş yan bir ürün olarak tasarlanmıştır. Ders notlarını açarak daha net olarak anlatabilirim size. Hemen ders notlarını açayım. Size ders notlarını göstereyim. Biraz da oradan bakalım. C programlama dilinin tarihsel gelişimi olarak yazılmış. Ee, daha önce işletim sistemleri donanıma bağlı olarak özel olarak yazılıyordu. Yani her donanım için ayrıca işletim sistemi yazılıyordu. Bu zahmetli bir süreçti. Ee, dolayısıyla Multics isimli bir işletim sistemi projesi tasarlanmıştı buna yönelik olarak ve bundan sonra da e, farklı bir projeye sap, sapma yoluna gidildi ve bu e, kelime oyunu türetilerek, Multics'ten kelime oyunu türetilerek Unix işletim sistemi adı verildi. E, ancak bu işletim sistemleri genel olarak makine dilinde yazılıyordu. E, karar verildi ve daha kolay olması için e, B isimli bir programlama dilciği tasarlandı. Daha sonra Dennis Ritchie bunu geliştirerek C dili haline getirildi, getirdi ve bu şekilde C programlama dili meydana getirildi. E, bizim amacımız da aslında buna benzer bir şekilde e, açık kaynak veya özgür yazılım işletim sistemleri için e, bir temel oluşturmak, ancak kendi işletim sistemimizi yazmak. Yani amacımız öncelikli olarak Debian tabanlı bir e, ProSiberia Systems Distribution, e, Debian tabanlı bir dağıtım oluşturmak. Ancak sonrasında da e, kendi saf işletim sistemimizi yazmak. P S D işletim sistemimizi yazmak. Kendi çekirdeğinden itibaren bütün kendi araçlarıyla birlikte nasıl G N U Linux varsa, G N U ve Linux varsa biz de kendi işletim sistemimizi yazmak istiyoruz. Ve aynı zamanda C S D işletim sistemine de katkıda bulunmak istiyoruz. Yani bu eğitimlerin amacı çoklu bir şekilde isteyen istediği gibi e, araştırma yapabileceği, ister B S D işletim sistemleri, ister G N U Linux işletim sistemleri, ister, ister başka açık kaynak veya özgür yazılım işletim sistemleri, isterse de C S D işletim sistemine katkıda bulunacak şekilde bir ortak bir temel oluşturmak. Teşekkürler.